Bütün manevi haller saklıdır. Allah dostu da onları saklamaya memurdur. Her saklanması lazım gelen şeylere kabz hali, diğerine de bast tabir olunur. Bu cihetten bir velinin iki hali vardır demek icap eder. Biri kabz sıkıntı, öbürü bast serbest. Hali muhafaza kabz, kaderle hareket etmek basttır. Kadere uymak serbest haldir. Ona bağlı olarak işleri kader çerçevesi içinde görmek en rahat alemdir. Daha sonra zuhura gelecek manevi halleri saklamak lazımdır. Bir veli kerametini saklamak zorundadır. Kaderde saklanacak bir şey yoktur. Bu yüzden ona münakaşasız uymak, onun zuhurunu beklemek en iyisidir. Gelen kendiliğinden gelir. Olacak iş istenmese de olur. Bunların kendine göre makamları vardır. İrade-i ilahiye ile hareket eden kimsenin kaderden haberi olmayabilir ki o kimseden bazı haller zuhur edebilir. Bir nevi keramete benzer, fakat değildir. Bu sebepten zuhura gelecek bir işi saklamak yerinde olur. Çünkü hikmeti bilinmez. Çünkü iyi sanılan şey kulun arzusu hilafına çıkması mümkündür. Kader-i ilahiye tam dalmış olanda böyle bir mahsur yoktur. O kendisine bir şey izafe edemez. Keramet bile olsa kaderi ilahi olduğunu bildiği için açığa vurmasından bir zarar gelmez. Bu makam çok ağır bir makamdır. Bu kader makamına girmek için birkaç devre geçmesi lazımdır. Başta insanın bu makama ermesi, ilahi iradeyle istendiği takdirde kendisine şahsi istek ve temenniler hakkında bazı emirler vaki olur. Bazı zamanlar bir yoklama gibi sual gelir. Suale benzemez ama öyle demek daha iyi olur. Mesela bu iş nasıl gibi bir teklif vaki olur. Bunu takiben de bu işi bırak emri gelir. Daha başka şekilde zühd yolu telkin edilir ve o yolu tutar. Böylece bir zaman kalbi boşalır. Bütün istek, arzu, temenni yok olur. Yalnız Allah aşkı kalır. Bundan sonra gelecek tecelli değişebilir. Bazı vasıtalarla istemeye izin verilir. Kısmetini istemeye başlar. Çünkü kısmetini alması ve nasibini yemesi lazım. Bu sebepten yer içer ama kaderin içinde kaldığını iyi bilir. Bunu bildiği halde yine Allah'a dua eder, nasip ister. Halbuki istemese dahi o şeyin geleceğini bilir. Bunu yapmasının sebebi de edep icaplarına uyduğunu göstermektir. Bunu böyle yaptığı için Allah indinde sevgi derecesi daha çok artar. Kerametlerin saklanması halinden kurtulmak bir nimet sayılır. Bir velinin her işi açık olması da ayrı bir fazilettir. Bu duruma gelmek için isteme derecesine çıkmak lazım. Haddi aşmamak bir yüktür. Buna her veli dayanamaz. Bu makam ağırdır. Kader içinde kalmak daha iyidir. Bir sürü güçlükler ve sır saklamalar ağır bir vazifedir. Ama kader içinde hoş geçinmek daha rahattır. Çünkü gizli tutulması gereken bir hal yoktur. İşte kaderdir, neyse oluyor denir, geçilir. Burada bir sual tevcih etmek mümkündür. Bu da bizim bu anlattığımız son şekil için bir kaderiyeci tabirinin kullanılma tehlikesidir. Madem kader içinde hareket ediyor, o halde emir ve vazifelerin ne lüzumu var? Sonra, ölüm gelinceye kadar Allah'a ibadet et. Ayetini red demek oluvor gibi bir söz söylenmesi bek- beklenebilir.
Bunun cevabı basittir. İlk bakışta hiçbir veli böyle bir kötü yola girmez. Allah'ın sevgili kullarını böyle bir hareket yapmaktan tenzih ederiz. Şu iyi bilinmelidir ki bu kadar yüksek bir makama eren kötülük yapamaz. Kötülüğe ait bütün arzuları sönmüştür. Daha evvel de belirttiğimiz gibi bu hal lafla değil, kolay anlaşılması için evvela hal sahibi olmak lazımdır. Bir insan, ilahi kudret ve kuvvet sayesinde en üst makama çıksın, sonra da dinin emirleri dışında iş yapsın, bu imkansızdır. Bir defa bu makam sahibinin iradesi Hakk'a bağlıdır. Hak ise en güzel şeyleri ister. Hak'tan güzel işler zuhur eder. O insan iyi iş yapmak için bir güçlükle de karşılaşmaz. Allah onu her kötülükten esirger. Nasıl ki Allahü Teala işte biz ondan bu şekilde kötülükleri bertaraf ettik. Çünkü o bizim sağlam kullarımızdandı buyurdu. Diğer ayette ise bütün kullarım üzerinde senin hükmün olamaz buyurdu. Bu şeytana bir azar idi. Ayrıca şeytanın yalnız Allah'ın halis kullarına bir şey yapamam dediğini de Rabbimiz bize haber veriyor. Yukarıdaki sualinle senin bir zavallı insan olduğun anlaşılır. Zamanımızın sapıkları gibi bir veliyi görmek yerinde olmaz. Veli Allah'ın himayesindedir. Diğeri ise şeytanın kucağındadır. Allah'ın himayesinde olana şeytan nasıl yanaşır? Böyle bir makam sahibi için kötü şeyler nasıl düşünülür? Yukarıdaki soruyu sormak kadar düşünmek de bir hatadır. Bu yolun hakiki yolcuları yalnız hal sahibidir. Onlar sözde bir veli geçinip dinin emirlerini hiçe sayan değildir. Bu sual yolunu takip edenler bir sapıklık içinde bulunmaktalar. Allah sonsuz kuvvet ve kudretiyle bizleri bu yolun sapıklarından saklasın ve bizleri muhafazası altına alsın. Bizleri ve bu yolun hakiki yolcularını gerek dış ve gerekse iç alemi zengin olanlardan kılsın. İyiliklerini üzerimizden eksik etmesin. Bütün yönleri bir yana at, bırakıp attığın şeylere yanaşma. Onların birine dahi iltifat maneviyatı yıkar, ilahi faziletin kapısı sana açılmaz. Allah'a yaklaşamazsın. Tevhid nuruyla bütün cihetleri kapa, kendini, nefsini, bilgini ilahi ilim karşısında yok gör. Kalp gözün açılır. Fazilet kapılarını baş gözünle dahi görmeye başlarsın. Artık baş gözün maddi göz değil, kalp gözüdür. İman, yakın nurudur. Bu nur, iç alem parladıktan sonra dışa vurur. Bir evin içi aydınlık olduktan sonra gecenin dışarıdaki karanlığını deler gibi dış alemi aydınlatır. Bu nur, zuhur ettikten sonra her varlığın ona uyar. Allah'ın verdiği o nur önünde eğilir. Bir vaadi ilahi icabı bunlar oldu. Nefsini ezme, onu kötülüğe atma ve onu kendi başına bırakma. Onu kendi isteğine bırakırsan şaşar, halka bağlanır. Hakkı unutur. Maddi kuvvete ve sebeplere güvenir, mahvına sebep olur. Hayır kapılarını sana kapar. Nefsi kendi başına bırakmak bir cehalettir. Allah'a bir eş tutmaktır. Bu yapıldığı takdirde mukabili olarak manevi taraf kapanır. Çünkü hak terk edilmiş ve batıl tutulmuştur.
Şunu da bilmelisin ki ilahi kapılar her zaman açıktır. Her an tevbe yolları görünmektedir. Onları tuttuğun an yine hak yardımına erersin. Merhamet eli seni yine kurtarır. Bir defa kapıldım deyip ötesini aramamak olmaz. Allah'a dönmek istediğin an kabul olunmuş sayılırsın. Dön ve yalvar, onun rahmeti seni tutar. Hastalıklara şifa verir. İstediğin zenginliği ve her güzelliği bulursun. Eğer yine bir şaşkınlık yapmazsan, böylece kalırsın ve yokluk senin için yok olur. Bidayet, belli ve rastgele bir hayattan meşru olana çıkmakla başlar. Emre geçilir. Sonra bu da kalkar, kader başlar. Bunun neticesi yine rastgele yaşanan bir hayata dönülür. Bunu iyi anlatmak için şu misali vermek yerinde olur. İlk önce bilinen bir hayat başlar. Yani çocukluk alışılmış bir hayat olarak devam eder. Yedi yaşına gelince birden değişir. Tahsil çağı başlar. Bir zaman serbest yaşamayı kaybeder. Netice yine eski hayata döner, serbest yaşar. Fakat bu dönüş eskisine az benzer, bir takım vazifeler uhdesine tevdi edilir. İşte bir velinin ilk ve son devrine misal. O velinin tekrar bilinen hayata dönmesi lazımdır ve döner. Ama bu arada onun için şart olan kendini bilmektir. Artık ilk devir geçilmiş, son devre ulaşılmıştır. Bu devir son derece nazik bir devir sayılır. Bu yüzden yeme, içme, giyme, evlenme ve daha başka maddi zaruretlerin giderilmesinde dini emirleri tatbik etmesi icap eder. Bütün hareketlerinde Hazreti Peygamber'e uyması gerekir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor: Resulün yararınız için getirdiği şeyi alın, yasak ettiği şeyleri yapmayın. Ve söyle, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, bunu yaparsanız Allah da sizi sever. Nefsini kurtar. Onun tembelliğini gider. Şahsi ve kötü arzularını kır. İçinde ve dışında Allah'ın birliğinden gayrisi kalmasın. İçini tevhid nuruyla doldur. Dışını ibadetle bekle. Emir ve yasak babında titiz ol. Senin daimi adetin bu minval üzere devam etsin. Anlayışın, davranışın ilahi emirlerle olsun. Yürüyüşün ve duruşun ona göre ayarlanmış olsun. Gecen gündüzün böyle geçsin. Darlığını ve genişliğini buna göre ayarla. Hastalığına burada şifa ara, sağlığını bu yolda devam ettir. İşte kader yoluna böyle gir. Burada kader seni kucaklar. Varlığın hiçbir tesiri olmaz. Kuvvetin bir iş göremez olur. Ortada yalnız kader hüküm sürer. Kalem ne yazdıysa sana gelir. İlahi bilgi seni kuşatır. Emniyet ve muhafaza altında bulunursun. Hak seni her kötülükten esirger. Bu arada birçok sapıklık yolları açılır. Sakın yolunu değiştirip sapmayasın. Birçok kimseler bu yolda şaşar ama sen şaşma. Zaten ilahi kuvvet seni esirger. Yeter ki ona teslim olmasını bil. Allahü Teala Hazretleri şöyle buyurdu: Kur'an'ı biz indirdik, onun muhafızı biziz ve biz böylece ondan kötülüğü çevirdik. Çünkü o bizim doğru kullarımızdandı. Yolunu şaşırmak istemediğin müddet esirgenirsin. Elinden muayyen bir zaman için bazı kısmetin eksilir. Bu az bir zaman devam eder, yani nefsini yola getirinceye kadar.
Buna alışman lazım. Ey tabiat içinde kalan, ey nefis ve kötülüğün geçiş yollarında duran zavallı, bırak onları. Senin için bunlar bir yüktür. Bunlar senin için yük olmasın. Fenanın eşiğine bu yükle varılmaz, fenayı buluşun hakka yaklaşma haliyle başlar. Fenanın kapısına varılmayınca hakka vusul nice olur. Bırak bu yükleri. Ufak bir hal görünce erdiğini sanma. Dünya varlığını kalbinden çıkar. Çıkar ki o tabiat karanlıkları iman nurunu söndürmesin. Tabiat ölmez. Sen ölünceye kadar o zulmet olmaz, bunu iyi bil. Eğer yok olsa insan melek olur. Tecelliye uyulur. Hikmet kalmaz, emirler hükümsüz olur. Bekle, bir zaman böyle gider. Daha sonra her arzun verilir. İşte bunu anlatan şöyle bir hadisi şerif vardır. Dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadın ve gözümün nuru namaz. İşte bir zaman maddi şeyleri bırakıp sonra istemek. Buna istemek denmez, sevdirildi denir. İşte bir zaman sonra sana da isteklerin verilir. Zamanı gelince bol bol. Bu hal peygamberlerindir. Onlar en çok istidatlılardır. Zaman geçince ilahi rahmet şumulünü gösterir. Her veli halince peygamberleri kendine örnek almalıdır. İşte işin ilki bir garip halle başlar. Sonu ise olgunlukla biter. Her veli kendini emre vermeli. İlahi emirler dışına çıkmamaya gayret etmelidir.